Aa! Bugün acilen PlayStation 5 oynamam lazım. Benim buraya sallanmam lazım. Ne diyeyim bu kadar? İşte sessiz olayım. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Gel lan manyak. Gri. Ya benim PlayStation... Ya dur oğlum, benim telefonum nerede? Ya benim telefonum nerede? Ya kadın ya benim telefonum nerede şunun? Lan oğlum telefonum nerede? Gri. Adam beni duymuyor ki. Ya dur benim şu... Ya telefonum nerede benim? Ya telefonum nerede? Acilen şunun baba şunun kocasını aramam lazım. Ya şunun kocası ya benim telefonum nerede gri? Ya gri benim telefonum nerede ya? Lan gri senin. Ya dur. Alo. Lan Green. Oğlum benim PlayStation 5 nerede bilmiyor mu? Ay senin mi yapacağın işin. Geliyor mu? Sen böyle beni yakalarsa benim ödüm kopar ya. Geliyor. Gri benimle niye hiç oyun oyna? Oğlum oyundayken bunu anlatmadım ki ben. Ya oyun istedik de bunu anlamadım ki ben. Benim oyun dedik de bunu demedim ki ben. Gri.